Bak Latif. Geçen seneki kar marjımıza göre bu sene yüzde yedi azalma var. Bu azalmayı düzeltmek için işçi çıkarmak mecburiyetindeyiz.
Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? İşten işçi çıkarıp çoluk çocuğu sefil mi edeceğim ben ha?
Ya benim ağzımdan çıkanı kulağım duyuyor ama senin ağzından gelen soğan kokusuna tahammülüm yok. Bundan sonra seninle toplantıya geldiğim zaman gaz maskesi kullanacağım.
İşçileri işten çıkarmak rahatsız etmiyor da benim iki dilim soğanım mı seni rahatsız ediyor? Gevşek.
Merhaba Cemil abi. Ne bi? Ya bu ne ya?
Afiyet olsun. Ne geziyorsun kız sokakta?
Abimden azar işitme servisi.
Kız o telefonunu kapatma, kırarım o telefonuna. Ne selfisi melfisi? Ne geziyorsun kız?
Ya abicim Türkiye D J Tiesto gelmişti. Ben onun tekno partisindeydim. Çekim yaptım, sen görmedin mi?
Ha?
Şimdi işte after party'ye gidiyorum. Yani senin anlayacağın ben o eventten bu evente koşturup duruyorum.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun kızım?
Ay abi Malatya'dayız. Ne tekno partisi ne after partisi ya. Anamın orlanı bitti, ben de çarşıya orlan almaya çıktım.
E onu söyle.
Aziz! Oy kurban olayım yaradana kız kaçıl. Azizim benim yerim ben seni yanaklarını yerim. Maşallah sana.
Anne, anne. Esnafın içinde bana çocuk gibi davranma. Bak herkes bakıyor, beni rezil edeceksin. Ben çocuk muyum ya?
E de anam ki bakarsa baksın ya. Ben seni sevmek için doğurdum azizim. Uy.
Anne bu kızın sokakta tek başına ne işi var?
Yok anam tek başına değildir. Yani biz çıktık sokağa ki orlan alalım. Sana kaza göreceğim annem.
Orlancıdan dönüşte aile servisi.
Kız.
Kız bak kendine gel, millet bize bakıyor. O telefonunu kırarım bak ha. Bak kırarım. Anne bak bunu yaş odunla döverim bak. Bir daha benimle dalga geçmesin ha. Söyle buna.
Tamam anam tamam.
Bu var ya bu var ya, bunu böyle löp diye götüreceksin. Ha? Buyur bakalım Aytekin.
Yok yok, ben sabah kahvaltımı yaptım. Gerekli kaloriyi aldım. Ee, bu eksik kalsın.
Sütün içine biraz tahıl karıştırdın mı sabah kahvaltısı. <laughs> Gürbüz, götür evladım. Götür yavrum.
Eyvallah. Hem ben eti marine edilmiş ve dinlendirilmiş severim.
Altı üstü et işte. Antin kuntin şeyler bunlar. Eti her şeyden önce seçmesini bileceksin. Gürbüz, Gürbüz bak bak böyle eti seçmesini bileceksin. Sağ ol evladım.
Tabii. Tabii. Maksat doymaksa böylece ağız tadı da yavaş yavaş yok oluyor. Bak ben gurme değilim ama rafine bir ağız tadım vardır. Yani gastronomi.
Ne o Aytekin, uzaya mı gideceksin ha?
Yeah.
<laughs> Mangal sadece et demek değil. Mangal muhabbeti harlar ve bu harlama da neşemizi arttırır ya. <laughs>
Ya Latifçim, astronomi demedim. Gastronomi dedim. Hem ne bu mangal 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 mangal. Geçenlerde de kulüpte mangal muhabbetine davet etmişsin herkesi. Ona mangal muhabbeti denmez. Barbekü denir, barbekü.
Vallahi Aytekin, sana verilecek cevabım çok ama şu etleri heba etmek istemiyorum. İştahımı kaçırma.
Latif, ben seni yıllardır tanırım. Etin karşısında bir gün iştahsız olduğunu görmedim.
Hı.
Afiyet olsun. Ya yavaş ye Latif, yavaş ye.
Latif abi! Su ver, su ver! Ne oluyor Latif abi dur! Su ver be! Araba lan, araba! Boğuluyor be, su ver! Olmuyor be, kriz geçiriyor.
Ambulans çağırın.
Latif Bey.
Ambulans çağır, bir şey çağır!
Ee, cenazeden sonra şirkete geçeriz.
Babacığım?
Kızım?
Latif amca daha birkaç saat öncesine kadar gülüp takılıyordu. Ya aklım almıyor.
Latifçiğimin hayat çizgisi buraya kadarmış. Daha uzun olsaydı ne yapardık?
İnanmıyorum baba ya. Ya sen nasıl böyle konuşabiliyorsun?
Hayat devam ediyor kızım. Biz Latif'le hasbelkader ortak olduk. Birbirimizi yoksa pek sevmezdik.
Baba neler söylüyorsun sen?
Gerçeği kızım, gerçeği. Ben cemiyet hayatının asil bir ailesinin yıllarda büyümüş bir çocuğuyum. O çarıklı ise Anadolu'dan gelip bana ortak olmuş. Ha? Nasıl anlaşabiliriz söylesene.
Erol,
Buyurun efendim.
bu Latif'in varisi var mıymış?
Varmış efendim.
Var mı? Kimmiş?
Aziz Keklik.
Aziz Keklik.
Aziz!
Evet.
Oğlum.
Oğlum Malatya'ya televizyoncular geliyor lan.
Cemil senin ağzın ne söylüyor oğlum?
Ha valla. Yarın mesire yerinde çekim yapacaklarmış. Başkanım dedi ki Aziz'e söyle çiğ köfte yapsın. Bir de o hani senin ders verdiğin çocuklar var ya, onları toparlasın gelsin bir folklor gösterisi yapsın dedi.
Vallahi.
He valla.
Beni istiyorlar.
He seni istiyorlar.
Başımla gözüm üstüne ya. O zaman hazırlık yapmak lazım.
Hadi hadi hayırlı işler, hayırlı işler.
Tamam hadi hadi ağzına sağlık. Ama böyle ol ha. Ulan sen... Neyse.
Heh. İşte çiğ köfte kralı Aziz Keklik. Malatya'nın Pötürge ilçesinde bayağı ünlü. Ve Malatya merkezde bir çiğ köfte dükkanı var.
Bu mu?
Evet.
Hı. Erol, yarın için Malatya'ya iki tane bilet ayırt. Gidelim görelim bakalım bu Aziz Keklik kimmiş. Eğer makul bir adamsa alır getiririz. Yok, eğer aksi ise sözleşmeleri imzalatırız. Her ayda İstanbul'dan parasını göndeririz. Onu buraya getirip de başımıza dert etmeyelim.
Harika bir fikir. Ben hemen hazırlıklara başlayayım.
Aziz Keklik. Hı.
İki, üç, bir, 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 iki, üç, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç. Aferin çocuklar. Yarınki gösterimiz değil, bugünkü gösterimiz.
Halay selfisi.
Reyhan yürü git, işim var kızım, git kendini şurada tokatla hadi.